Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube kanalım Gülümseten Hobilere hoş geldiniz. Bu videomda bu güzel e, sukulent türünün dikimini birlikte yapalım. Saksı değişimini yapalım. Bu saksı artık üretim saksısı, ona küçük geldiği için bir büyük saksıya alacağım. Bakın böyle çok güzel çiçek de açmış. Toprak değişimi yapmayacağım. Toprağıyla birlikte saksısını büyüteceğim. Evet, saksım bakın şu şekilde sıfır nokta otuz litrelik bir saksı. E, dibine biraz toprak koydum ben. Şöyle saksımın da şöyle içinde bir görün. Bakın şöyle. Şimdi bu saksıya geçişini yapacağım. Bunun için ayakta da zor duruyor zaten bakın saksı. Bunun için nasıl toprak kullanıyorum? Şöyle bahçe toprağım var. Bakın böyle. Bunu bahçeden aldığım bir toprak. Burada da hem çam toprağı hem de çiçekçiden aldığım toprak var. İkisini karıştırdım. üç tür top, üç tür toprak kullanıyorum. Üçünü birlikte karıştırıyorum ben. Şimdi biraz toprak aldım buraya saksıma. Şöyle bakın. Çiçeğimi toprağıyla birlikte aldım. Bu saksıma yerleştirdim. Şu şekilde. Şimdi etrafını şöyle toprakla dolduracağım. Toprağının değişimini yapmıyorum. Saksı değişimi yapıyorum sadece. O yüzden toprağını hiç ellemedim. Bu şekilde etrafını toprakla dolduralım. Evet, çiçeğimin etrafını bakın böyle toprakla da doldurdum. Etrafı da biraz kirlettim. Şöyle. Şimdi can suyu koyuyorum. Çünkü toprağı çok kuruydu. Bu çiçeği aldıktan sonra sukulenti hiç ben sulamadım. Saksı değişimi yapacağım için. Çünkü ıslandığında toprağıyla birlikte çıkması biraz zor oluyor. Bu şekilde can suyunu da verdim, suladım. Bir büyük boy saksıya da aldım. Evet, saksımın etrafını da böyle sildim, temizledim. Artık yerine alabilirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.